Yine hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz, lokalsiz bir araç. Lütfen değerlendirin. Kesinlikle alt tavsiyesi değildir. Değerlendirme tavsiyesidir. bir altı T D I olarak geçiyor. iki bin on beş manuel olarak geçiyor arkadaşlar. Sizlere kilometre bilgisini de vereceğim. Telefon bilgisini de vereceğim. İlgiliyseniz, alakalıysanız lütfen değerlendirin. Bizden göstermesi, sizden değerlendirmesi her zaman söylüyoruz. Abi iç kısmına bakabilir miyiz? Hadi iç kısmına da bakabiliriz. Bakın arkadaşlar, tertemiz on numara bir araç. Lütfen değerlendirin. Fiyatına göre, kilometresine göre bu araçları sizler değerlendirin. Bak burada çok güzel duruyor. Hadi bakalım. Şu şekilde telefon numarası, telefon numarasından arayarak çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. bir milyon iki yüz doksan bin T L'den sattık. iki yüz yirmi dokuz bin kilometrede olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bizden göstermesi her zaman söyleriz. Sizden değerlemesi. Umarım alıcıya da satıcıya da. Arkadaşlar pazarın hatasız boyası araçlarından bir tanesi yine e, Dacia Sandero bir nokta sıfır doksan beş bin kilometrede sekiz yüz doksan dokuz bin T L'den sattık. Aracın görüntüsü gerçekten çok güzel duruyor. Otomatik bir vitese sahip olduğunu tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar. Söyledim bilmiyorum ama baştan söyleyeyim. Aracın duruşu çok güzel. Özellikle bayan arkadaşların tercih edebileceği küçük bir araç. Şehir içi trafiğinde çok da etkili olacak diye düşünüyorum. Hemen şu şekilde aracı sizlere göstermiş oldum. Bir de arkadaşlar telefon numarasını şuradan göstereyim. Hatasız bir araç. Hasar kaydı yok. Otomatik vites bir nokta sıfır olarak geçiyor arkadaşlar. Turbolu bir araç tabii ki. Telefon numarası da burada. Telefon numarası arayarak bu Dacia e, Sandero'ya e, ulaşabilirsiniz. Çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizden göstermesi arkadaşlar, sizden değerlendirmesi.